Merhaba, bu videoda sizlere flash bellek şeklinde bir Windows format diski hazırlama işlemini göstereceğim. Videomda hiçbir şekilde doğrudan ya da örtülü reklam, sponsorluk, ürün desteği ya da işbirliği gibi durumlar söz konusu değildir. Videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bunun için minimum 8 GB kapasiteli bir flash bellek gerekmekte. Benim elimde 16 GB olduğu için 16 GB'lık bir flash bellek kullanacağım. Şimdi flash belleği bilgisayarıma takıyorum. Google'a Windows 10 yükleme medyası oluşturma yazıyorum. Çıkan sonuçlarda Windows için yükleme medyası oluşturma sayfasına giriş yapıyorum. Açılan sayfada alt kısımda Windows 11 ve Windows 10 başlıkları ortaya çıkıyor. Windows 10'a tıklıyorum. Aşağı kısımda indirme Windows 10 sitesine gidin yazan yere tıklıyorum. Windows 10 yükleme medyası oluşturma başlığının altındaki şimdi indir butonuna tıklıyorum. Ne yapmak istediğimi soruyor. İkinci cümleyi seçiyorum. İstediğim konfigürasyonu seçip ileri diyorum. USB flash sürücü seçeneğini seçiyorum ve ileri diyorum. Açılan sayfadan tekrar ileri diyorum ve Windows 10 indiriliyor şeklinde bir pencere karşıma çıkıyor. Bu işlem bilgisayarınızın donanımına göre 5 ila 10 dakika sürebilir veya 15 dakika sürebilir. Bu ilerleme durumunun %100'e kadar ulaşmasını bekliyorum. Ve ekrana USB flash sürücünüz hazır şeklinde bir pencere görünüyor. Evet, format diskini oluşturdum. Şimdi flash belleği bilgisayarımdan güvenli bir şekilde çıkarmam gerekecek. Masa üstündeyken ekranımın sağ alt köşesinde yer alan yukarı ok simgesine tıklıyorum. Buradan flash bellek simgesine tıklıyorum. İlgili flash belleği seçerek aygıtımı güvenle çıkarıyorum. Donanımı kaldırmak güvenli mesajını gördükten sonra flash belleğimi bilgisayardan çıkarıyorum ve format diskimi oluşturmuş oldum arkadaşlar. Windows format diski hazırlama işlemi bu şekildeydi. Videonun açıklama kısmına işinize yarayabilecek bazı videoların linklerini koyacağım. Onlara da bakmanızı tavsiye ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.